Kıymetli dostlar, mavi biraz daha iyi. Ateş düşürücü yapıldı. Ben burada kırk buçuk ölçmüştüm. Orada kırk biri geçti ateşi. Hemen ateş düşürücü yaptılar. Tahlil yaptılar. Kan sayımı. Enfeksiyon. Bu da enfeksiyon. Ee, kapmış işte. <laughs> Muhtemelen patiden kapmış. Daha önce ayırmıştım. Şimdi onları bu tarafa aldım. İkisini de aynı yerde kaynağı, aynı odada kalıyor. Birbirlerine yaklaşmıyorlar zaten. Şimdi ilaçları gelecek. İlaçlarını da vereceğim bunun. Aynı ilaçları verebiliyormuşum. Ayrıca bir şey daha yazdı buna. Onu da alacağız. Bir tanesi. Bakın diğeri ne yapıyor? Diğeri ne yapıyor burada? Evinin içinde oynuyor. Karton evin içinde oynuyor. Pati. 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 Pati'nin bir gözü mavi, bir gözü kahve. Gördüğünüz gibi. Bunun iki gözü de mavi. Aslan parçası, iyi olacaksın sen. İnşallah iyi olacaksın. Hadi bakalım. Geçmiş olsun bar parçası. İkinize de geçmiş olsun.